Sıradan geçelim. Size de bak.
Tamamız herhalde arkadaşlar. Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyelerimiz, sivil toplum örgütlerimizin, siyasi partilerimizin saygıdeğer temsilcileri, Kent Konseyi sevgili başkanımız, sevgili muhtarlarımız, ekranların başında bizleri takip eden saygıdeğer Ataşehirli komşularımız, sizleri demokrasiye, demokratik laik cumhuriyete, hukukun üstünlüğüne olan inancımla, tam bağımsız Türkiye sevdamla, saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, kurtuluş mücadelemizin ve Cumhuriyetimizin kuruluşunun köşe taşı olan Sivas Kongremizin yüz beşinci yüz beşinci yıl dönümündeyiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşları olmak üzere Sivas Kongremizin tüm üyelerini saygıyla, hürmetle, minnetle, rahmetle anıyor. Anıların önünde saygıyla eğiliyorum. Yeterli çoğunluğumuz var. Ataşehir Belediyesi'nin dördüncü seçim dönemi birinci toplantı yılı Eylül ayı toplantısının ikinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yoklamayla başlayacağız. Buyur başkanım.
Müslüm Kocaoğlu, Mehmet Alver, Sinan Emrah Yıldırım, Bülent Kamış, Birkan Birol Yıldız, Muhterem Memiş, Anıl Dursun, Rahşan Sertkaya Daniş, Serdar Orhan, Mustafa Karaoğlu, Oğuz Sarul, Fatih Kayacı,
Burada.
Burada.
Ezgi Kalender, Haydar Gürkan Yıldız, Selman Ünal, Ekrem Köse, Muratcan Aydın, Seher Gülay buradayım, Abubekir Bozkızıl, Gülayşe Durak,
Burada. Burada.
Burada.
Hüseyin Gültekin, Cemil Yardımcı, Levent Demirkaya, Murat Güneş, Aytekin Şahin, Erdal Kaya, Kaya Ulu Yılmaz,
Burada. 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 Burada.
Burada.
Cengiz Kayayurt, Fikret Aydınhan, Tülay Uçay,
Burada.
Buradayım.
Güray Özay, Livan Gür, Abdullah Aslan, Abubekir Uçan, Fatih Evliyaoğlu, Ferda Altıntaş,
Burada. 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 Burada.
Burada.
Şerafettin Ay.
Burada.
Değerli arkadaşlar, yoklama sonucu aramızda olmayan arkadaşlarımız var. Sinan Emrah Yıldırım, Bülent Kamış, Muharrem Memiş, Muhterem Memiş ve Hüseyin Gültekin. Arkadaşlarımızı izinli sayılması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, tutanak özetinin dağıtıldığından okunmuş olarak kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tutanak özeti hakkında görüş belirtmek isteyen arkadaşlarımız var mı? Tutanak özetinin dağıtıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündem dışı söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun Mustafa'cığım.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Sivil